Hmm. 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 Katların inceliğine bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbim, yok böyle bir şey. Şuraya bakın. Zar zar mübarek. Şuraya bakar mısınız? Şuraya bakın. Zar gibi olmuş resmen. Aşırı güzel oldu ya. Şuraya bakın. Altı çıtır, üstü çıtır, ortası yumuşacık ve incecik katlar. Sizde inanılmaz lezzetli bir börek oldu.
Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz farklı ve çok kolay yapımı ile kabarmalara doyamayan el açması çıtır çıtır incecik katlı börek tarifimi paylaşacağım.
Aradaki püf noktaları kaçırmamanız için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum.
Fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için hamur yoğurma kabıma beş su bardağı unumu ekledikten sonra bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde suyunu ilave ediyorum. Hamurumuzun kıvamı kulak memesinden iki tık sert bir hamur olacak. Burası çok önemli. Malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, suyunu kontrollü bir şekilde ekledikten sonra bir yemek kaşığı sirke ve bir tatlı kaşığı, bir silme bir tatlı kaşığı kabartma tozu ekledim. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledikten sonra hamurumu unlamış olduğum masamın üzerine alıyorum ve toparlayana kadar bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Daha sonra tekrar hamur yoğurma kabıma alıyorum ve bir on dakika dinlenmesi için kenara bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlenirken biz şimdi iç harcımızı hazırlıyoruz. Ben daha önceden hazırlamıştım. Son rötuşunu sizin gözünüzün önünde yapmak istiyorum. Böreğimiz için dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ben bu sefer iki tepsi yapacağım için biri peynirli, biri de ıspanaklı olarak tercih ettim. Ispanakları yıkadıktan sonra küçük küçük doğradım. Ee, kavurmuş olduğum bol soğan ve kıyma ile birlikte çok fazla bekletmeden sadece salçalarını karıştırana kadar kavurdum. Çok fazla bekletmedim çünkü ıspanakların ölmesini istemiyorum. Tuzunu ve baharatlarını da ekledikten sonra hemen ocaktan aldım ve doğramış olduğum maydanozlarını ilave ediyorum.
Diğer taraftan da hamurumuzu açmamız için ku-, gerekecek yüz yirmi beş gram eritmiş olduğum tereyağına yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurumuzun kıvamı çok sert olduğu için un serpmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde merdane ya da oklava yardımıyla rahatlıkla açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben daha rahat açılması için tabanını yağladım. Daha sonra hamurumu bu şekilde el yordamıyla açtıktan sonra hamur kesme aletiyle çok fazla derine gitmeden kenarlardan bu şekilde çentikler atıyorum. dokuz on tane dilim oluşturmanız yeterli olacaktır. Burası çok önemli. Evet, gördüğünüz gibi dilimleri oluşturdum. Şimdi hamurumun her tarafını tereyağla yağlıyorum. Daha sonra hiçbir işlem yapmadan sadece beş dakika hamurumuzu dinlendiriyoruz. Bu sayede hamurumuz biraz daha yağı çektikten sonra açılması daha kolay olacaktır. Burası çok önemli. Evet, burayı geniş açıyla göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hamurum gayet dinlendi bu sayede. Şimdi her dilimini aça aça ve araları yağlayarak üst üste kapatıyorum bu şekilde. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Evet, hamuru açarken ara ara da alttan alttan çekti, çekmeye de önem gösterelim bu şekilde. Çünkü altının bir tık daha kalın olduğu için onu da esneterek açmış oluyoruz. E, mutlaka aralarında yağlamanıza öne-, özen gösterin. Yoksa hamurlar birbirine yapışır. Ve börek piştiğinde katlar ayrılmaz kesinlikle.
Gördüğünüz gibi böyle taşmalar olduğunda da hamurumu tekrar açıyorum ve altını yağlayıp üstüne kapatıyorum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün dilimleri bitirdikten sonra hamurumu tekrardan alttan alttan tutarak esnetiyorum. Burası çok önemli. Ve tepsi boyutuna getiriyorum. Kenarlarını da oklavayla bu şekilde inceltiyorum. Evet, hamurumu şimdi yağlamış olduğum fırın tepsime alıyorum. Ve kenarlarını dışına sarkıtıyorum. Evet, daha sonra iç harcımızı ekliyoruz. Evet, şimdi ikinci bezemizi alıyoruz ve hamurumuzun, e, böreğimizin ikinci katını hazırlıyoruz. Bu aşamayı hızlı göstermek istiyorum ama bütün aşamaları da atlamadan izlemenizi istiyorum. Kesinlikle gerçekten çok önemli püf noktaları var. Evet, son katımızı da açtıktan sonra tekrar tepsiye döşüyorum ve bu şekilde fazla gelen tarafları da rulo yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi böreğimizi yaptık. Şimdi geri kalan tereyağımı her tarafına sürüyorum ve iki yüz derece önceden ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. İlk olarak ıspanaklıyı pişirmiştim arkadaşlar. Onu göstermek istiyorum. Ama bunun soğuması için biraz daha fazla bekledim. Biraz çıtırlığı beklediğim için çıtırlığı gitti. Ama bakar mısınız, keserken bile inanılmaz güzel oldu ki pul pul dökülüyor. Siz de görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğim pişti. Biraz da soğumasını bekledim ve size göstermek için bir kısmını kestim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Hem katlarını hem de çıtırtısını şöyle. Çıtırtıya bakar mısınız? Daha keserken bile pul pul döküldü. Yemesi gerçekten çok keyifli olacak, emin olabilirsiniz. Of, bakar mısınız? Ay, çok şöyle yakından göstermek istiyorum katlarını. İnanılmaz bir şey oldu. Gerçekten. Ve katları size tek tek göstermek istiyorum. Zaten üstüne bakın nasıl böyle pul pul dökülüyor, anlatamam size. Şöyle yufkaların katlarını göstermek istiyorum. İncecik. Bakar mısınız, zar gibi gerçekten. Böyle asla yapışma falan yok. Şuraya bakın. Bakın incecik katlar, resmen parmağım görünüyor. Bakın ve içinin dolgunluğuna bakın. Of, çok güzel görünüyor. Gerçekten şu an yemek için sabırsızlanıyorum. Şöyle düştüler, <laughs> tekrardan koyayım. Heh. Şuraya bakın. Asla atlarda bile böyle hamurlaşma falan asla yok. Yerken kesinlikle dağılan bir börek, ona emin olabilirsiniz. Hemen şimdi sizin için tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Altının kızarıklığına bakın. Hmm. Hmm. <laughs> Wow. Olay. Gerçekten harika bir şey oldu ya.